İnsanlar "Aa, Maktül çalıyor" demeye başladığı zaman her şey çok daha iyi olacaktır bizim için.
Artık Maktül benim bir parçam oldu. Ne yaparsam yapayım hayatımda Maktül bir noktada orada benimle beraber olacak.
İnsanlara yaşadığımız hikayelerin bir parçasını eğer onlar da benzerlerini yaşadılarsa aynı şarkılarda kendilerini bulmalarını istiyoruz. 2018 senesinde biz bu grubu kurduk. Cem'le, gitaristimizle beraber başladık bu işe. Çok hedeflerimiz olan bir dönemde değildik aslında. Daha çok böyle okulun sene sonu etkinliğinde çalmak için başladık biz bu işe. Ama ondan sonra yaptığımız ilk konserde, dışarıda yaptığımız ilk konserde bunun böyle bir şey olmadığını fark ettik. Yaklaşık 250 kişi vardı herhalde. Bugün o sahneye çıktığımız zaman değil de indiğimiz zaman bunun burada kalmayacağını anladık.
Onu Cem'e sormak lazım. Cem biliyor onu.
Onu Cem'e sorun.
Cem'in fikriydi.
Bence buna Cem cevap versin.
Grubun büyük değişimi Maktül isminin hikayesiydi. Çünkü biz Emre ile önceden çalarken o zaman basçımız, davulcumuz farklıydı. Bir klavyecimiz yoktu. O zamanlar adımız New Project. Çünkü düşündük ve herhangi bir isim bulamadık kendimize. Yani dedik ki acaba ne koyalım, ne koyalım. Sonra ben hukuk mezunuyum zaten, avukatlık yapıyorum şu anda bir yanda. Üniversite 2. sınıftım. Ceza genel kitabımı karıştırırken orada işte ne denir ona? Kasten öldürmeyle alakalı işte maktül, fail, işte katil falan onları görünce dedim, şöyle düşündüm. Dedim, Maktul'den harbiden güzel grup ismi olabilir falan. Emre'ye bahsettim. Emre de aslında olabilir gibisinden konuştu. Sonra bir baktık grubun adı Maktül olmuş.
Şimdi Deniz Kızı'nın bizim için şöyle bir önemi var. Bizim yaptığımız ilk şarkı. Şarkıyı yaparken aslında Cem'le beraber okulda böyle mırıldanarak başladık bu hikayeye. Sonrasında kayıtlarını almamız falan bir seneye yakın buldu. Yani bayağı bir yaya yaya yaptık aslında bu işi. Şarkının hikayesi aslında bu bir aşk şarkısı. Ama o dönemde bir kimseye hissettiğimiz bir şey yoktu aslında herhangi birinde, öyle hatırlıyorum. Biz bunu biraz daha böyle bir hikaye kurarak yaptık. Yani aslında bir senaryo uydurduk kafamızdan. Tabii o dönem yaşadığımız, böyle içinde bulunduğumuz buhranlı bir dönemdi. Böyle bir şarkı çıktı ortaya. Aslında ıssız bir adamın neden aşık olamadığını anlatıyor aslında şarkının sözleri.
Evde deniyorum, tam böyle klik etmedi o. Yani o yıldızlar barışmadı. Bir şekilde daha farklı olmalıydı ve güzel olmalıydı. İşte sonra Emre geldi bir gün bizim evde oturuyoruz. Dedi ki,
Cem diyorum, 10 senedir hapishanedesin. Hiç eline gitar almamışsın. Hapishaneden çıktın, sana gitar verip bir solo yazdıracaklar. Nasıl çalarsın? Cem kendinden geçiyor.
sonra da işte solo çıktı ortaya.
O muhteşem bir his. Yani yaşadığım duygular o anda, hani sahneye çıkıyorsun, o kadar insan seni izliyor. Bir noktada çok korkutucu bu arada. Ama sahnede o ilk hareketini yaptığında, yani enstrümanında gitarist ilk notaya vurduğunda, sen davulda ilk ziline vurduğunda bütün o heyecan bende bitiyor. Ben tamamen artık o işten zevk almaya devam ediyorum yani.
Tam olarak aslında bize müziği o sahneye çıktığımız zaman başka bir moda bürünüyoruz. Herkes bence buna böyle bir cevap <laughs> vermiştir. Başka bir moda bürünüyoruz ve şarkının bir kısmını söyleyip hop seyirciye bıraktığın zaman herkes eğer o şarkıyı söylüyorsa bizimle beraber vazgeçilmez bir an yaşıyoruz yani. Bunun yerine koyabileceğim çok az şey vardır. Çünkü orada apayrı bir dünyada, apayrı bir ruh halinde hissediyorsun ve kendini gerçekten ait hissediyorsun oraya.
Biz eğlenmediğimiz zaman seyirci de eğlenmiyor. O yüzden ben şöyle bakıyorum. Önce ben eğleneyim. Ben eğlendiğim zaman zaten seyirci de eğlenecek. Böyle güzel bir ahenk oluşturacağız. Hani böyle beraber hoplayacağız, zıplayacağız. Arada insanların arasına dalacağız falan böyle bir şeyler.
Ben takıntılı bir insanım aslında. Ben normalde sahnedeyken bir şarkı çaldığımızda asla seyircinin bütününe bakmam. Orada kafamda müzikten anlayan bir insanı seçerim. Bilirim onun müzikten anladığını ve ona odaklanırım ki bir sıkıntı varsa ondan bir feedback alabileyim.
Öpeceğim, öpeceğim dedim sana.
Bizim grubumuzun ilk hali aslında New Project'ti. Ondan önce başka bir ismimiz vardı. Çok saçma, Şizofren diye bir ismimiz vardı. Bu kesinlikle hayata geçmedi. Benim fikrimde çok saçmaydı, kabul ediyorum. New Project'ken bir etkinliğe katıldık. Çok kalabalık bir kitleye çalmadık. 3 kişi gelmişti bizi dinlemeye. Üçü de arkadaşımızdı. O sahnede mesela o kadar az seyirci olmasına rağmen ilk sahnemiz olduğu için çok aşırı bir heyecan vardı. Bir de onun üstüne telimiz koptu. Benim telim koptu ve orada Cem çok başarılı bir şekilde sahneyi idare etti. Hemen bir solo ve hiç durmadan herkes ona eşlik etti. Ve bu bizim aslında grup olarak bazı şeyleri birbirimize karşı anladığımızı gösterdi. Herkes birbirini toparlamaya, o bozuntuya vermemeyi gösterdi bize.
Maktül'ün başlarında ekonomi henüz iyiyken yaptığımız sahnelerden gelen paralar bizim stüdyo paralarımızı karşılıyordu. Cebimize fazladan bir para girmiyordu. Ekonomi kötüleşmeye başlayınca artık cebimize giren para stüdyoyu da karşılamamaya başladı. Tamamıyla hayırseverlik yapıyorduk. İnsanlara güzel vakit geçiriyorduk.
Ama Maktül'ü biz bir iş olarak görmedik hiçbir zaman. Maktül bizim için daha çok böyle bir yaşam tarzına döndü artık.
Müzik grubu olmak zor. Yani sadece müzik grubu olarak düşünmeyelim. Yani hayatta bir şeyi takım olup yapmak zaten zor. Yani farklı karakterler, farklı bakış açıları, farklı insanlar hepsi ortak paydada buluşup tek bir iş çıkartmaya çalışıyor. Bence bu genel olarak zor bir iş zaten. Ama biz dediğim gibi önceliğimiz her zaman arkadaşlığımız bizim. Biz çok iyi arkadaşız, grup üyeleri hepimiz yani.
Bütün bu süre zarfında artık Maktül benim bir parçam oldu. Artık şey yapamıyorum yani ne yaparsam yapayım hayatımda Maktül bir noktada orada benimle beraber olacak.
Bizim vokalin neyi söyleyip söyleyemeyeceğine dikkat ediyoruz.
Hem birinci faktör burada seyircilerin bileceği ve onlara da hitap eden şarkılar olması. Bu da birinci hususu. İkinci husus da sadece bizim dinleyicilerimiz, seyircilerimiz değil, aynı zamanda bizim de sevdiğimiz şarkılar, çalmaktan, söylemekten keyif aldığımız şarkılar olması. Tabii herkesin işte şarkı dinleme, şey dinleme ve çalma zevkleri farklı olabiliyor bazen. Birimiz işte daha böyle rock tonları, daha heavy tonlar severken işte bazısı işte daha böyle rap yapalım hani şey olsun böyle. Biraz karma diyeyim aslında.
Ben Maktül'ün kendi sesini, kendi sound'unu bulmaya doğru gittiğini düşünüyorum. Yani yaptığımız her iş bir öncekinden daha oturaklı oluyor diyebilirim. İnancım bu yönde en azından. Dolayısıyla gelecek için hani şu olur bu olur diyemem. Bu biraz da şans meselesi. Şans faktörü çok önemli burada. Ama inanıyorum ki kendi sesimizi, kendi sound'umuzu bulduğumuzda insanlar "Aa, Maktül çalıyor" demeye başladığı zaman her şey çok daha iyi olacaktır bizim için.
Bir sahnemiz vardı, bir yardım konseri. Bu yardım konseriyle ilgili bir yerle anlaştık. Gelirin hiçbirini talep etmiyorduk. Tabii ki bütün gelir valilik onaylı o yardım hesabına gidecekti. Çok kısa bir sürede yapmamız gerekiyordu bu konseri. Ve bunu yaparken mekanlarla ilgili sıkıntılar yaşadık, sorunlar yaşadık. Grup olarak böyle şeylerle de karşılaşıyoruz. Böyle sıkıntılarla, böyle sorunlarla da karşılaşıyoruz. Ama işte bizi bir arada tutan şeyler biraz da bu. Pes etmiyoruz ve yılmıyoruz. Bu da gerçekten bir grup olmak için çok önemli bir şey.
Yok, hayır, Zeytinli'de çalamayız bu sene ya. Yetişmez abi, yetişmez. Sen selam söyle Necati abiye benden. Başka seneye bakarız artık.
Bağırıyorum boşluğa, ses verin biraz tedirginim. Ama yok kimsem, sanırım derindeyim, üzüyorum, yok kimse.
Bir müzisyenin gün sonunda soracağı soruyu söylüyorum. Bugün Marmara 24 saat.
Niye? Yok yere yaşıyorum, içimde kalmış Sanki masalmış, bulmak zor. Kendine susmak zor. Yine yine deniyorum, aklımı sarmış, kovalıyor beni belli, dadanmış, kaçmak zor. Aynı yerde olmak zor.
Bildiğim iki tane şarkı vardı onun. Serseri Mayın.
Serseri
Ha, nasıl lan?
Yanımdaki inandığım ne varsa hepsi palavra. Sarıldım o gün aklımda bitemezdi.
Haftaya 9-11 bir daha yapalım. İyi her hafta yapalım ya.
Yok oluyorum, herkes delirmiş durumda. Kapattım kendimi odalara, dönmezsin diye açmıyorum. Ama yok kimsem, sanırım derindeyim, yüzüyorum, yok kimse. Boğulmam sorun değil. Yok yere.